City mi diyoruz oraya?
Bond Street, Oxford Street.
Neyse orada açmak istiyor. Şimdi buna siz buradan mesaj verin. Buna ben üniversite olduğu için böyle madde madde.
Mustafa Bey, teşekkür ederim ama bir insanın saç tıraşını telefonda anlatma seçeneği var mı?
Buyurun.
Var mı? Olacağına inanmıyorum. Siz benden çok kısa bir şekilde ülkenin koşullarının ve özellikle kanunlarının detayını istiyorsunuz. Bunu
Detay değil. Yani mesela öncelikle bu arkadaşımızın bir firma mı kurması lazım? Mesela bugün çok önemli bir şey paylaştık sizinle.
tabii ki
Bunu birçok insanımız bilmiyor. Yani işte Ankara Anlaşması'na göre dediniz bana kuliste görüşürken.
tabii ki
Türkiye'deki bir firma eğer siz de biliyor, belki de ilk defa siz de duyacaksınız Can Bey. Ben ilk defa duydum.
Ankara Anlaşması çok önemli.
Biz hep biliyorduk ki yani gidip İngiltere'de sen bir iş yapmak istiyorsan firma kurmak zorundasın orada. Oysa ben bugün öğrendim ki Sabih Bey dedi ki hayır, Türkiye'deki bir firma Londra'da veya İngiltere'nin değişik bir ülkesi herhangi branş açmak için, mağaza açmak için firma kurmasına gerek yok.
Branch açabilir.
Buradaki firma otomatik olarak buradaki ticari firma orada geçerliydi dedi. Bunu birçoğumuz bilmiyorduk biz mesela.
Faaliyet tabii ki.
Kesinlikle.
İşte bunu bu tür bu anahtardan
Tabii ki.
Püf noktaları.
Aslında bu bilgilerin çoğuna hepimiz ulaşabiliriz.
bahsediyorum ben size.
Örneğin geçtiğimiz yıllarda Britanya ile Türkiye arasında kurulmuş olan Ankara Antlaşması yalnız iş adamlarına değil, eğitim dünyasına da açık. Örneğin talebelerimizin hatta çalışma hakkı bile olabiliyor gitmiş oldukları kısa süre içinde. Bu yüzden de burada faaliyet gösteren, Türkiye'de faaliyet gösteren firmanın yeni bir adım isimle Britanya'da faaliyet gösterme gerekmez.
Yani bir firma açması gerekmez. Açabilir de diyoruz. Bunu geçelim müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Peki bizim buradaki müteşebbisimizin yani bir İngilizle ortak olması ona bir fayda getirir getirmez. Bu konuda bir düşünceniz var mı?
Tabii ki.
Yani bir İngilizle ortak olması daha yararlıdır mı diyebilirsiniz?
Tabii birincisi tabii ki ortak olunmadan o kişiyle olan detaylar önemli de.
Ondan bahsetmiyorum. Yani müstakil yapması mı, yani kendi başına yapması mı, yoksa o ülkeden bir iş adamıyla bir yatırımcıyla beraber yapması mı?
Anlıyorum.
Hangisini önerirsiniz? Sizin öneriniz?
Tabii anlıyorum ama şimdi iş adamının vizyonuna bağlı bir olay. Ama bir İngilizle iş ortaklığı olursa büyük bir avantaj. Büyük bir avantaj.
Büyük bir avantaj sağlamış olur onun.
Tabii ki büyük bir avantaj.
Peki lokasyon olarak yani Londra veya da Londra'nın dışındaki şu şehirler, orada bir görüşünüz var mı?
Londra, bir İstanbul gibi kesinlikle ama
Yani Londra'yı, yani Londra dışında hangi şehirleri ikinci, üçüncü olarak da şu şehirleri önerebileceğim diyeceğiniz?
örneğin şu anda Britanya'da ikinci finans ve alışveriş şehri olarak bilinen Manchester büyük bir aşama içinde. Londra'nın getirmiş olduğu ulaşım ve diğer zorlukların yanında Manchester bu konuda aşama yapan önemli anahtar şehirlerden biri.
Yani bu şehri önerirsiniz diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Üçüncü, dördüncü olsa nereleri önerirsiniz?
Örneğin yine Kuzeybatı'da Liverpool denilen isim olarak bildiğimiz ve hatta ve hatta Liverpool 2008 yılında Avrupa'nın kültür merkezi şehri oluyor.
Liverpool'u biliyoruz orası.
Bu yüzden yatırımlar da çoğalıyor.
Çoğalıyor da diyorsun.
Oraları da gerçekten stratejik yerler.
Bu
En son değinmiş olduğumuz en son konu bürokratik, yani kanunsal olayları, tabii ki detayları çok önemli. Özellikle Bildiğimiz gibi bu detayların ön hatta olması işin gerçekten önemini belirtiyor. Yani bu yüzden bu danışmanlığın, bu kılavuzluğun önemi iş adamları için.
İngilizler bugün git yarın gel diyorlar. Mesela bizim devletimiz biliyorsunuz. <laughs> Bizim devletimizin devlet olarak ana görevi müteşebbisine, yatırımcısına engel çıkarmaktır. Yani burada devlet olabilmen için bunu yapman lazım. Yani eğer yapmıyorsan devlet değilsin. Bugün git yarın gel diyeceksin. Santimetreyle ölçecekler. 5 santim eksik bu olmaz diyecekler. Devletimizin görevi bizim bu. İnşallah değişiyor. Yani bu anlayışımızı değiştiriyoruz. İngilizler böyle mi? Yani orada da gerçekten yatırımcı yapacak olan bir insanın bürokrasisinde engel çıkar mı, sıkıntı yaşar mı, yani zorlukla karşılaşır mı? Bu konuda ne? Yani burada bir rahat, yani merak etmeyin. Eğer yaptığınız şey doğruysa, hukuksalsa, kanunsalsa işiniz yürür mi diyebilir miyiz burada?
Valla çekici çivinin üstüne tam yerleştirmek gerekirse İngilizler çok basit bir sistemle faaliyet gösteriyorlar.
Hı hı. Hı.
Bakın Roman Abramovich bir kelime İngilizce bilmiyordu.
Hı.
Britanya'ya geldi, iş adamı oldu. İngilizler yeter ki bana yatırım yapın, kapı açık şeklinde hareket ediyorlar.
Hı. Yani zorluk çıkarmazlar diyor.
Kesinlikle öyle bir olay yok. Yeter ki benim ülkeme gel, faaliyet göster, benim yerel, bölgesel ve ülkesel ekonomimde bir katkın olsun, kapı sonuna açık.
Sözünüzün başında bir şeyden bahsettiniz.
Hatta ödül bile veriyor.
Bir yani başlangıçta bir özellikle o dönemde bütün Avrupa'da bir ırksal trend vardı. Yani işte özellikle Türklere karşı olan ve Türklerin dışındaki milletlere karşı da oldu ama özellikle Türklere karşı Almanya'da başlayıp işte Fransa'da devam eden, İskandinav ülkelerinde, Hollanda falan ve birazcık da İngiltere'de. Şimdi şöyle bir şey var mı? Bunu gönül rahatlığı söyleyebilir misiniz ki İngiltere'de, bir dakika sorumu önce sorayım müsaade ederseniz de.
Bunu gün, affedersin.
Yani İngiltere'de hangi milletten olursanız olun, onu söylediniz zaten. Hangi dinden olursanız olun. Ama Türk de olsanız veya Türk birisiniz herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmasanız orada İngiliz kendi vatandaşına tanımış olduğu hak ve özgürlüğü ve yatırım imkanını ve kolaylığı size de sağlar diyebilir misiniz?
Birebir sağ.
Kesinlikle, kesinlikle öz bir şekilde diyebilirim.
Peki, onu alın.
En çok hata nerede oluyor?
İş dünyasında mı?
Değerli dostum. Yani bizim yatırımcımız geliyor İngiltere'ye veya Avrupa'ya çıkıyor ve başlıyor yatırımına, şu oluyor buluyor. Aman ya ben danışmanlık tecrübemle görüyorum. En çok şurada, ilk sorun şurada oluyor. Aman sevgili izleyiciler, şuna dikkat diyeceğiz.
Bu hatayı yapmayın.
İlk madde ne?
Birinci hata yol haritası çizdiğimizde
Yol haritasız gelmeyin diyorsunuz oraya.
tabii ki önemli konu olan bu.
Bu, evet.
Zaten belki tekrarın tekrarı olacak. Zaten böyle öğreniyoruz. Portakal soyulmadan yenilmiyor.
Peki. Yani oradaki yol haritasından da maksadımız ne Can Bey, esas yani sormak istediği işin hukuksal boyutunu tam mı öğrensinler? Yani o ne o?
Birincisi, eğer ki kesinlikle ürün herhangi bir şey.
Kalitesiz hiç gelme kardeşim.
Bakın ne kadar güzel özetlediniz.
Kapıdan içeri bile gelme.
Bunu benim yerime üstüne basa basa söylediniz. Kalite çok önemli.
Hı hı.
Her şeyden kesin, kaliteden kesinlikle kesmeyin. Özellikle bakın Türk markaları bugün Efes Restaurant Londra'da veya dünyada tanınıyor. Artık yabancı isim yerine kendi ismimizle artık buna değer veriyorlar.
Şeyde var, birkaç tekstil şeyimiz de var, o da güzel. Tekstil hangi damat var?
Damatı çok iyi tanıyorlar.
Hayır, başka isim de var. İki isim var, iki üç isim var. Kendi isimleriyle anılan tekstil markalarımız var. Ben şu anda hatırlayamadım. Benim eksikliğim olarak.
Benim de bu konuda yüksek bilgim yok ama
Şeyiniz yok diyorsunuz. Hatta
Ama damat diyorsunuz, ne güzel.
hayır, bildiğim isimlerden biri. Harikulade. Bugün damat dediğiniz vakit İngilizler dikkat ediyor, kalite diyor. Ben bunu aklıma gelen kısmıyla söylüyorum. Örneğin yabancı bir isim olarak gelmesine rağmen yine Türk markası Abati gömlekleri tanınıyor.
evet, Abbasiye varmış orada.
Örneğin evet diyor, Türkçe değil ama diyor Türk malı diyor. Bunu artık tanımlanmış bir ve kalitenin gerçekten farkına varmış dolar. Bakın en basit örneği döner kebabı paylaşalım. Döner kebap bir marka oldu artık dünyada. Bu hatta olmayan Amerika'da bile döner kebap var şu anda. Döner kebap bir marka olmuş olduğu için kaliteden bile, kalitesi bile artık evet
Taviz bile verdiğiniz zaman, verseniz bile o şey rağbet görüyor demek.
görüyor.
Evet.
Bu artık nasıl bir McDonald's, Burger King bir marka, döner kebap da dünyada marka. Tabii ki bir İngiliz bundan belki 5-7 yıl önce hazır yapılan döner kebapla, fabrikasyon döner kebapla yani kişinin yapmış olduğu döner kebap arasındaki farkı bilmiyordu. Şimdi bir İngiliz şu anda bunu biliyor.
Peki şunu da söyleyelim de Sabih Bey söylediniz ama yine yukarıdan aşağı, bu çok önemli. Şu sektörlerdeki arkadaşlarımızı ısrarla bekliyoruz diyelim. Nedir bu? Gıda dedik.
Bir gıda çok önemli, gıda çok önemli.
Tıp paketi. Gıda dedik. Tekstil dedik. Çünkü tekstil çok önemli.
Tekstil de zaten faaliyette olan,
Evet.
Mermer, seramik,
Mermer sektörü dediniz anladığım kadarıyla.
özellikle
inşaat,
İnşaat,
inşaat sektörü,
malzemeleri.
mobilya dediniz bildiğim kadarıyla.
mobilya dedik.
Evet. Başka neler ilave edebilirsiniz?
Hatta eğitim çok önemli.
Eğitim dediniz. Eğitim önemli dediniz muhakkak.
Ne de gelmeyelim? Aman ya bu işi yapıyorsan hiç gelme kardeşim.
Ha, bir de bu var. Ha, o gelme kadar doymuş zaten.
Yani <laughs> burası
Fazlası var.
Şimdi ne de gelmeyin konusunda herhangi bir yorumum olamaz. Çünkü ne de deyince hiçbir şey de olmayabilir. Elinde güvenmiş olduğun kaliteli ne ürün varsa açık.
Pazar satabilirsiniz. Alıcı bulur.
Kesinlikle, yeter ki kalite kesinlikle yüksek olsun. Fiyat konusunda zaten fiyat konusunda bir takıldığımız yerler yok. Hatta elektronik bilgisayar sektörünü bile sunabilirim. Çünkü ihtiyacı olan pazar ve gelişiyor.
Anladım.
Bilmiyorum yardımcı olabildim mi?
harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bütün bilgiler için sağ olun, var olun. Evet sevgili izleyiciler, Franchising Dünyası programımızın sonuna geldik. Efendim Sayın Sabih Taşöz bugün bizle beraberdi. Uzun yıllar İngiltere'de ciddi çalışmalar ve arkasından acaba İngiltere'de ne yapılır ne yapılmaz, yapılmaz diye bir şey çıkmadı. Ama yapılanların başından bakarsak gıda, tekstil, mobilya ve inşaat malzemeleri sanki daha ön plana çıkıyor gibi.
Evet, çok güzel.
Onun dışında Sayın Doktor mermer, özellikle mermer ve eğitim.
Mermer, eğitim. Kaliteli olan her şey.
Kaliteli olan her şey ne yok, hiçbir şey yok değil ama kalanları
Aslında böyle programı kapatırken bizim müdahale etmememiz lazım.
Hocam burası bir okul, dolayısıyla okulda serbest kürsü.
Televizyon kurallarında. Okul olduğu için konuş, serbest kürsü.
Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz, bir an evvel programı kapatmakta fayda var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim.